Israrla bana sordukları bir soru var. Sen Cumhurbaşkanı olsan ne yapardın? Yarın mesela seni Cumhurbaşkanı yaptık. İlk hamlelerin neler olurdu? Sordular, sordular. En son bayağı düşünmeye çalıştım. Ne olurdu diye. Ve tahmin ettiğiniz sonuçlara vardım. Anlatayım isterseniz. Hınzırca bir gülümsemeyle. İlk hamle zannediyorum bir genel af olurdu. Ciddi bir rejim değişikliği, bir iktidar değişikliği, yani süreklilik değil de bir değişiklik vaadiyle gelen bir liderin ilk hamlesinin her koşulda, yalnız bugün Türkiye'sinde değil, başka zamanlarda da bir genel af olması gerekir. Genel af derken şunu kastediyorum, çok net olmak lazım bu konuda. Kişiye ve mala karşı suçların hiçbir zaman ve hiçbir koşulda af konusu olmaması lazım. Yani cinayetti, hırsızlıktı, ırza tecavüzdü vesaire. Bunlar bir konu. Buna karşılık devlete karşı, devletin ideolojisine karşı ve kamu yararına karşı siyasi iktidarın temsil ettiği ve tanımladığı kamu yararına karşı suçların devlet tarafından affedilmesi gerekir. Buna elbette siyasi suçlar, fikir suçları başta gelir burada. Fakat bence rüşvet, irtikap vesaire gibi kamunun mal varlığına karşı olduğu söylenen suçların da af kapsamına girmesi lazım. Çünkü bu suçlar, siz ne kadar kendinizi gaza getirip bir ahlaki boyut eklemeye çalışırsanız çalışın, her zaman siyasi suçlardır. Yani kamu işlerinde yolsuzluğun soruşturulması siyasi karara tabi bir olaydır. Dolayısıyla yeni bir rejimin mutlaka kayıtsız şartsız, yani öyle infaz indirimiydi, ıvırdı kıvırdı yok. Açıkça net bitti, şu tarihe kadar olan suçlar affedilmiştir diyerek iki maddelik bir kanun çıkarması gerekir. İlk yapacağım iş bu olurdu. Yani iktidara geldiğim gün saat içinde yapılması gereken. Ondan sonra şunu düşünmeye başlardım.
Eğer radikal bir başkan, bir siyasi lider olacağım. Yani kazan kaynasın, devran dönsün, ben görevimi kazasız belasız bitireyim de ondan sonra emekliye ayrılayım diye düşünen değil, bir fark yaratmak isteyen, bir şeyleri kökten değiştirmeyi, yeni ufuklar açmayı hayal eden bir başkan ise ilk iş olarak bunu mümkün kılacak gücü biriktirmem gerekir. Yani kağıt üzerinde yetki sahibi olmak bir şey ifade etmez. Yarın bir takım önemli kararlar aldığımda, bir adımlar attığım zaman koskoca bir ülkenin, koskoca bir devlet mekanizmasının bana he he hadi tamam peki peki sen bildiğini oku, biz devam ediyoruz dememesi lazım. Emirlerime uymaları lazım. Kararlarımı icra mevkiine koyabilmem lazım. Bu da öyle kolay bir şey değildir. Herhangi bir küçük şirketi yönetmiş birisiyseniz bilirsiniz yani emir vermek yetmiyor. Bu emrin uygulanmasını ve canı gönülden ve isteyerek uygulanmasını sağlamaktır. Bunun için güç gerekir. Güç için ise ilk önce bilgi gerekir. Yani memlekette ne olup bittiğinden benim haberdar olmam gerekir. Özellikle üst katlarda neler olup bittiğinden, kimin aklından nelerin geçtiğinden, kimin elinin kimin cebinde olduğundan haberdar olmam gerekir. Bunun için de elbette ikinci yapmam gereken iş demek ki kendime bağlı bir istihbarat örgütü kurmam gerekir. Doğrudan doğruya bana karşı sorumlu, bilgiyi bana aktaran, başkasına aktarmayan bir teşkilat gerekir. Devletin var olan kurumları bu amaç için uygun değildir. Çünkü devletin var olan kurumları tanım gereği var olan statükoyu korumakla görevlidir. Var olan güç dengelerinin eseri olan kurumlardır. Dolayısıyla iyi bir liderin, cesur ve güçlü bir liderin ilk iş olarak doğrudan kendisine hesap veren bir istihbarat örgütü kurması, var olan örgütlerin içinden, var olan kurumların içinden işe yarar parçaları toplayıp bir araya getirmesi ve gerisini tasfiye etmesi gerekir ki kendisine karşı bir takım hamlelere, kendisine karşı bir takım sabotajlara girişmesinler.
Bu da etti iki. Üçüncüsü tabii ki gerçek anlamda iktidara sahip olmak için para gerekir. Parasız hiçsin. Paran yoksa, yani arzu ettiğin projelere, istediğin şeylere, alanlara yatırım yapacak, büyük çaplı adam istihdam edecek, orduları belli yönlere yönlendirecek, sivil ve askeri orduları yönlendirecek gücün olması için serbestçe kullanabileceğin para olması gerekir. Oysa ki kamu bütçesi bürokrasinin iki dudağı arasındadır. Bürokrasinin içinden çıkılmaz çarkları tarafından paralize edilmiştir, felç edilmiş bir sistemdir. Oraya da bir kuruş harcayamazsın, buraya da bir kuruş harcayamazsın. Yoksa gelip bir takım insanlar, Sayıştaylar, Danıştaylar filan falan gelir senden hesap sorarlar. O, sayın efendim oraya 15 lirayı oraya harcayamazsın, kurşun kalem de alamazsın derler sana. Onun için üçüncü en önemli karar, kamu bütçesi dışında bir hazine-i hassa, özel bütçe oluşturmaktır. Şarttır. Gerçekten radikal işler yapmak isteyen, devrimci olmak isteyen bir önderin en önemli iki silahı, bir kendisine bağlı bir istihbarat örgütü, iki kendisine bağlı bir bütçedir. Bunun adına böyle bir bütçeyi oluşturma sürecinin adı Türkçe'de yaygın olan deyimle yolsuzluktur. Kamu bütçesinin dışında bir kamu bütçesi oluşturacaksan kanunları bypass etmen gerekir. Nasıl olur bu? Bunun klasik yöntemi şudur. Şeyden, iş adamlarından, şirketlerden atıyorum %50 mi vergi alıyorsun? İndir vergiyi. %25 yap. Yarı yarıya indir. <laughs> İş adamlarımız sevindiler, çok mutlu oldular. Para kazanacağız dediler. Bundan sonra zaten biliyorsunuz bugünün dünyasında kapitalizm denilen şey yok efendim, özgür piyasaymış falan, yok öyle bir şey. Büyük işveren devlet. Büyük, yani ezici büyüklükteki işveren devlet. İnsanlar da, özel şahıslar da devletle iş yaptıkları sürece para kazanıyorlar. Haraç alacaksın. Başka çaresi yok. %25'ini rüşvet olarak alacaksın.
komisyon olarak alacaksın. Abi sana gel nükleer santral yapma izni verelim ama şuradan bizi bir gör. Budur bu işin yöntemi. Gene %50 vergi alacaksın. Ama %25'ini bak <laughs> vergileri indirdik deyip azaltacaksın. Geri kalanını verginin başka yöntemlerle alacaksın. Bu da 3. Fakat en önemlisi, bu ikisinden daha da radikali şudur. Yani eğer biraz Niccolo Machiavelli okudunuzsa bilirsiniz bu işi. Çünkü Niccolo Machiavelli öyle havacıva bir adam değildir. Çok çok ciddi bir siyaset gözlemcisidir. Çok soğukkanlı bir siyaset gözlemcisidir. Dahidir. Ve onun da dediği gibi devlet başkanının sevilmesi değil, korkulması gereken biri olduğudur. Çünkü devlet başkanı ay ne tonton adam derlerse çok sevilir. Ne güzel bir şey. İyi bir şey tabii ki. Ama emirlerine uymazlar. Emirlerine uyulması için bilmeleri lazım ki eğer uymazsam, eğer sadakat göstermezsem, eğer arkasından iş çevirmeye kalkarsam beni oyar bu adam. Çok tehlikeli biri. O yüzden cesur ve radikal bir devlet başkanının ibret ve dehşet amacıyla, bir takım önemli insanları, göz önünde olan insanları tutuklaması gerekir. Hatta öldürmesi gerekir. Ki işin ciddi olduğunu anlasınlar. Bir öneride bulunduğunda, bir emir verdiğinde etekleri tutuşsun ve o emri yerine getirmek için ellerinden geleni yapsınlar. 4 tane adım saydım size. Yok ilk söylediğinle son söylediğin çelişiyor falan demeyin. Yani boş laf etmiş olursunuz. Çünkü evet bir af getirmek gerekir. Peşinden evet bir takım insanları tutuklamak gerekir. Yani bu ikisi birbiriyle çelişen şeyler değil ki. Aynı oyunun iki aşaması. Yani futbolda da savunma, hem savunma vardır hem hücum vardır. Yani savunma yapıyor diye hücumdan vazgeçecek diye bir şey yok. Kural yok. Tamam.
Bu anlattığım süreç hepsinin ama hepsinin izledikleri süreçlerdir. Yani Hitler'le Lenin'den tut, ilk Amerikan Cumhurbaşkanlarından Lincoln'dan tut, Fransız İhtilali'ne kadar, Napolyon'a kadar, Atatürk'e kadar, Abdülhamid'e kadar hepsinin de üç aşağı beş yukarı izlediği yollardır bunlar. Bunların devamı tehlikelidir. Çünkü büyük işler başarmak amacıyla başa gelen insan iktidarın kaçınılmaz mantığıyla, vazgeçilmez mantığıyla, yani büyük işler başarmak için yapılması objektif olarak zorunlu olan işleri yaptıkları için bir süre sonra sistem çıkmaza girer. Sistem yara almaya başlar. İlk birkaç sene büyük adımlar atarsın. Ondan sonra sistem tıpkı kapanan bir yara gibi kabuk bağlar ve seni içine alır ve hapseder. Yeni güç dengeleri oluşur ve kullandığın ekstra güçten, devrimci güçten ötürü gitgide artan, gitgide çıkmaza giren bir zorbalık bataklığına, zorbalık spiraline sürüklenirsin. Ve bir müddet sonra faydalı olmaktan çıkıp zararlı olmaya başlarsın. O yüzden en büyük, en müthiş, en başarılı siyasi liderlerin dahi bir süre sonra değiştirilmesi şarttır. Çünkü devrimci programını uygulamak için kurduğun istihbarat örgütü bir süre sonra kontrolsüz bir zulüm gücüne dönüşür. Programını uygulamak için, fon oluşturmak için kurduğun paralel devlet yapılanması, paralel bütçe bir süre sonra bir yolsuzluk batağına saplanır ve çıkmaza girer. Ülke bir ekonomik gangsterler zincirine dönüşür.
Göz korkutmak için tutukladığın ve hatta öldürdüğün insanlar bir müddet sonra korku çünkü alışılan bir şeydir, bir süre sonra etkisini kaybeder. Etkisini sürdürmesi için bir spiral halinde tırmandırılması gerekir. Gitgide daha fazla terör yaratman gerekir, İnandırıcılığını korumak için. Bütün bu nedenlerden ötürü bir, her devrimci diktatöre dönüşür. İki, her diktatör bir süre sonra faydalı ömrünü tamamlayarak emekliye ayrılma mecburiyetiyle karşı karşıya kalır. Bunları beklemiyordunuz sanıyorum. Düşünün ama yani palavradan şeyler değil bu söylediklerim. 2-3 bin senelik tarihi ciddi bir şekilde etüt eden ve siyasi iktidarın ne anlama geldiğini düşünen insanların kaçınılmaz bir şekilde geleceği noktalardır bunlar. Bunu da